Türkeli Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanı Ayhan Yılmaz, hoş geldiniz. Konuşmaları yapmak üzere Cemal Bey'i sahneye alacağım.
Dostlarımızın davetiyle kimimiz Ankara'dan, kimimiz İstanbul'dan buraya sizlere misafir olarak geldik. Mekanın açılışında değerli dostlarımızın bu mutlu günlerinde, bu hayırlı işlerinde yalnız bırakmamak üzere geldik.
Sokulmasında bizleri de pay sahibi yapmış olmalarından dolayı, davetlerinden dolayı kendilerine gönülden teşekkür ediyoruz. İki cümleyle de Ekrem kardeşime, her bizim askeri stratejide şöyle bir şey vardır. Her başarılı işin bir planı, her başarısız insanın da bir mazereti vardır. Tavsiyem planı olan tarafından olmanız, bir de ticarette masrafların makul, süste ölçülü olmanı tavsiye ederim. Yolun bahtın açık olsun. Teşekkür ederim.
Gecekonduda büyüdüm. Tütün kırdım, pamuk topladım, ayakkabı boyadım, su sattım. Öyle okudum. Fakir bir aile çocuğuydum. Okumamız lazımdı. Öyle doçent oldum, öyle iki fakülte bitti. Ve kader rüzgarları beni dört defa parlamentoya getirdi. İktidar Partisi'nde üç defa milletvekili oldum. Çileli bir hayatım oldu. Hapishaneleri gördüm on iki Eylül döneminde Muhsin Yazıcıoğlu'yla beraber. yirmi sekiz Şubat döneminde de üç defa üniversiteden uzaklaştırıldım. Fakir bir hayattan gelmeme rağmen haksızlıklara karşı hep meydan okudum. Şimdi de yine parlamentodayım, grup başkanıyım ve milletvekiliyim. Sayın Cihat Özcan kardeşim benim dostum. Kardeşim, biz abi kardeşiz. Ekrem Bey de bizim dostumuz. Beraberce birlikte bir iş yeri açıyorlar Türkeli'ne. Efendim Allah rızıklarını bol etsin. Hayırlı kazansınlar. İnsanlar hayırlı kazanırlar, hayırsız yerlere harcarlar. İşe yaramaz. Ama hayırsız kazanırsınız, hayırlı yerlere harcarsınız, yine işe yaramaz efendim. Ve Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla hayırlı ve uğurlu olsun.